Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'ta yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün küçük bir trolleme yaptık. Ve arkadaşlar bu trolleme ile ilgili videonun sonunda yani söyleyeceğim bir şeyler. Hadi o zaman hemen o sahnede bir video çekmeyi başardım. O videoyu izleyelim.
Beraber Roblox'ta ufak bir trolleme yaptık ve herkes çok korktu. Berkay'la beraber aynı oyuna girdik ve Berkay bana sataştı. Ben de ona hesabın yarına kadar varsa şanslısındır dedim. Yani hesabı ben hesap çalıyormuş gibi yaptım ve hepsi çok korktu. Şu anda da <laughs> abla hayranım falan yazıyorlar. Yani kanalımızdan abone buldum. Video mu? Aa, yuh yuh yuh. İnanmıyorum. Bu bir mucize olmalı. Video mu? Bir dakika hemen. Evet. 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 Kunik TV hemen. Kunik TV. Berkay da şu an yanımda. Ne demek istersin?
Bence
Sen de çok şaşırdın değil mi?
Evet, bence çok iyi.
Ya şu an panik yaptık yani ilk defa hayranımız yanımızda. Kunik.
Ve arkadaşlar böyle de devam ediyor video. Yani o anki heyecanla biraz saçmalamış olabilirim. Yani olabiliriz. Arkadaşlar şimdi size olayın aslını anlatacağım. Arkadaşlar şimdi size olayı anlatacağım. Şey oldu, biz Berkay'la öylesine oyun oynamak için Mako, yani Mako Mermaid, bu Netflix'te bir dizi işte. Onun oyununu yapmışlar. Ona girmiştik. Ve tam oynarken aklımıza bir fikir geldi. Roblox'taki ya o andaki serverdaki insanları trolleyelim dedim. Berkay da kabul etti. Ya biz de öyle Berkay bana sataşmış gibi bir şey söyledi. Ben de onun üstünden az önce gördüğünüz gibi hesabının yarına kadar kaldıysa şanslısındır dedim. Ondan sonra herkes Roblox'taki chat'e şey yazmaya başladı. Böyle sürekli korku emojisi koydular. Yani korku emojisi dedim, korkan bir emoji yüzü koydular. Hepsi de böyle yaptı. Biz de en sonunda ben oyundan çıktım. Ondan sonra Berkay aynı oyunun içinde kaldı. Ve o da yazışmaları gördü. Yazışmalarda hepsi ne oldu falan yazmaya başladı. Hepsi gerçekten korkmuştu. Onun dışında ben sonra yeniden oyuna girdim ve şaka diye bir şey yazdım. Onlar da oyuncular beni bulup yanıma geldiler Roblox'ta. Ondan sonra öyle oldu işte. Ondan sonra kanalıma abone olun falan dedim. Onlar da bir anda hayranım falan yazmaya başladı. Yani zaten abonelerimmiş. Ya veya abonelerim olmayıp ya öylesine o anda böyle YouTube'a video çektiğimi görünce heyecanlanıp direkt öyle hayranım falan yazmış olabilirler. Zaten kesinlikle öyle oldu. Yani önceden abonem olduğunu hiç düşünmüyorum.
Belki öyle de olabilir ama zaten kanalımızda dediğimiz gibi sadece akrabalar olduğu için öyle bir şey hiç düşünmedim. Bir de arka planda şu an LOL var. Öyle hiçbir şey düşünmedim. Yani arkadaşlar böyle oldu. Aslında çok da büyütecek bir şey yok. Yani böyleydi. Zaten çok kısa bir video oldu ama sizlere söz veriyorum. Daha güzel videolar gelecektir. Bir de arkadaşlar Brawl Stars'ta da bir hesabım var. Yakında Brawl Stars'ta çekmeye başlayacağım. Tabii ben biraz ilerledim. Direkt baştan başlamak istemedim. Arkadaşlar Roblox videoları da gelecektir. Eğer oyun için öneriniz varsa bana söyleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.